Merhaba, ben Hilal Elçin, Şanlıurfa Fen Lisesi öğrencisiyim. 12. sınıfa gidiyorum. Bu proje aşamalı bir proje. 2019 senesinde mezun olmuş bir öğrencimizin bir gözlemsel çıkarımla ortaya çıktı. Biz de bunun üzerine yeni şeyler koyarak devam ettirdik. Öncelikle Şanlıurfa'da kadınlar kırsal bölgelerde pekmezi kaynattıktan sonra Euphorbia falcata dediğimiz bitkiyi karıştırma işleviyle kaynattıktan sonra kazanlara daldırırlar ve yaptıkları bu uygulama sonucunda elde ettikleri pekmezlerin tat ve koku bakımından çok daha iyi olduğunu ve raf ömürlerinin uzadığı görülmüş. Halk arasında haşul olarak bilinen eğri sütleğen familyasına ait bitkinin özellikleri araştırıldı ve bu özelliklerinden biri de tanen oranının çok yüksek olmasıydı. Tanen oranının yüksek olması zaten bir bitkinin antidiyabetik olması için büyük bir ipucudur. IC50 değerlerini ölçtük ve buradan elde ettiğimiz değerler ciddi anlamda bir antidiyabetik olduğunu gösterdi. Biz beslenme düzenimizde vücudumuza sıkça karbonhidrat alıyoruz ve bu karbonhidratlar sindirim sistemimizde alfa amilaz ve alfa glikozidaz denilen enzimlerle yapı taşlarına ayrışıyorlar. Hastalıklar için kullanılan ilaçlarda etken madde olan maddeler, bunlara akarboz, vogliboz ve miglitol örnek verilebilir. Bunlar bu bahsettiğim alfa amilaz ve alfa glikozidaz enzimlerine inhibisyon yeteneğine sahiptirler. Yani bunların parçalanmasını sağlayarak glikozun kademeli bir şekilde kana karışmasını sağlarlar ve böylelikle hiperglisemi dediğimiz ani kan artışının önüne geçilmiş olur. Ve bitkinin yapısında bulunan sekonder metabolitler, yani ön plana çıkmayan ama arka planda ciddi anlamda işlev gören metabolik yapı taşları bu etken maddelerle benzer bir yol izlemekte ve böylelikle antidiyabetik özellik göstermektedirler. Biz de elde ettiğimiz ölçümler sonucu buna ulaşmış olduk. Bunun yanı sıra hiperglisemi önlemek niçin önemlidir? Çünkü hiperglisemi ortaya çıktığında insanlarda görme kaybı, ayakta veya kollarda, parmaklarda görülen yaralanmalar söz konusudur. Bu gibi sorunların vuku bulmaması için belirli etken maddeler kullanılıyor klinikte. Ama bu klinikte kullanılan etken maddelerin hepsi sentetik, yani laboratuvar aracılığıyla yapılıyor. Bizim amacımız da bu yapılan sentetik ilaçlar yerine tamamen bitkisel kökenli bir tedavi prosedürü getirebilmek diyabet hastalığına. Proje şekillendikten sonra biz bunu raporlaştırarak TÜBİTAK'a başvurmaya karar verdik ve projemizi sergilemek istedik. Harran Üniversitesi Gıda Mühendisliği Mehmet Karaarslan rehberliğinde bazı çalışmalar yürüttük bu projenin belirli ölçütlerini sağlayabilmek için, işte enzim IC50 değerlerinin, fenolik fraksiyonlarının vesaire gibi akademik boyuttaki ölçümleri yapabilmek adına.
Üniversitede bunları çalıştıktan sonra TÜBİTAK'a başvuru yaptık. Daha sonra başvurumuzun geçtiği ve bölge yarışmasına kabul edildiğimiz açıklandı. Daha sonrasında da Malatya'ya sunum yapmak üzere gittik. Bölge yarışmasında birincilik geldi. Böylelikle ulusal yarışmaya katılmaya hak kazandık. Online olarak yaptığımız sunumda da yine aynı şekilde proje hakkında bilgilendirme oldu. Daha sonra akademik boyutuyla ilgili işte üniversitede yaptığımız ölçümlerle, laboratuvar aşamasıyla ilgili oradaki jüri tarafından sorular aldık. Bu soruları cevapladıktan sonra da işte sunumumuz sonlanmış oldu ve oradan da Türkiye üçüncülüğü geldi.